Evet, iki plan İcra Kurulu Başkanı Orhan Ülgür karşımda. Orhan Bey, iyi günler diliyorum, iyi yayınlar. Şimdi ikinci el otomobillerde, araçlarda ikinci el konusunu biraz işlemek istiyoruz tabii. Çünkü etrafımızda kiminle konuşursak konuşalım, araç almak isteyenlerde ikinci el sıkıntıları devam ediyordu. İkinci elde fiyatlarda son durum ne Eylül ayı ve Ekim ayının başı itibariyle?
<clears throat> Şimdi piyasa hareketli ve fiyatlar artmaya devam ediyor. Tabii bu kurlarda olan değişiklikle de paralel. Ay başına baktığımızda Eylül ayının başında sonuyla mukayese ettiğimizde %4-5 civarında euro kurlarında artış var. Bu tabii hem sıfır araçlara dolayısıyla da ikinci el araçlara yansıyor. Bunun tabii kurlarda olacak olan yani stabil gitmesiyle artışların biraz daha azalabileceğini düşünüyorum. Ama tabii kurları bilemiyoruz. Her gün değişiyor.
Peki bu sıfır araç bulunamaması nedeniyle mi artıyor fiyatlar hala artı olarak dolar hariç veya döviz hariç?
Şimdi sıfır araç Eylül ayından itibaren gelmeye başladı. Yüklü miktarda zannediyorum tüm sıfır markalar %20 civarında hedeflerini arttırdılar. Yani sene sonu itibariyle bu ayı çok iyi geçirdi Eylül ayını sıfır araçlar. Aynı şekilde giderse zannediyorum aynı ay içinde araç şu anda bulunuyor. Biraz daha kolaylaşacak iş. Tabii bulunmadığı zaman ikinci ele yansıması da alternatif olarak ikinci eli seçen müşteriler yüksek fiyatlardan, yüksek demeyeyim ama hani sıfır yukarı çıktıkça ikinci elde onu takip ediyor. Aynı gün olmasa da aynı hafta içinde veya bir hafta sonra, iki hafta sonra doğal olarak yükseliyor. Bulunurluk bundaki etkenlerden bir tanesi. Ama son, buyurun.
Peki, evet, buyurun buyurun.
Yani son şeye baktığımızda, satışlara baktığımızda ÖTV'lerde olan değişikliklerin sıfır araçlara da yansıdığını görüyoruz. Bazı yerli araçların özellikle ÖTV'den az etkilenen %45 veya 50 dilimine giren araçların çok daha fazla satıldığını görüyoruz. Burada tabii ilk 9 aya bakıldığında, hatta 8 aya bakıldığında yerli üretim ve ithal arasındaki dengeyi değiştirdiğini ve bunu yerli üretim lehine olduğunu görüyoruz. Bu önemli bir değişiklik Eylül ayında. Yani ÖTV'lerdeki yansımalar yerli araçların lehine olmuş. Tedarik anlamında da tabii onlar daha avantajlı olacaklar son 3 ay için.
Peki ikinci elde bu pazar, bu ayın yılın sonuna kadar pazar beklentiniz nedir? Onu merak ediyoruz. Önümüzdeki sene içinde bir beklenti, bir öngörünüz oluştu mu?
Tabii sene sonunun 8 milyonu geçeceği görülüyor. Yani şu anki gidişat 8'de 8,5 milyon arasında görünüyor. Yani geçen sene 7,5'lardaydı. Bu artmış olacak 1 milyon civarında.
Ne kadarlık bir artış görüyorsunuz 2021 için? Yani bu süreci devamını bekliyor musunuz diyeyim başında size ikinci el araçlarla ilgili olarak. Çünkü insanlar da bir taraftan da belki önümüzdeki süreçte pandeminin işte ilacın, tedavinin vesaire bulunması veya ekonomilerin biraz daha rahatlamasıyla acaba ikinci el araçlarda biraz daha rahatlama görür müyüz, fiyatlarda düşüş görür müyüz diye bekleyen siparişlerde ya da bekleyen taleplerde var mıdır?
Şimdi şöyle, son 3 ay bu tempoda giderse sıfır araç tedariği çok fazla olacağı için ikinci el anlamında da biraz daha fiyatlar istediğimiz seviyeye gelecek. Bu tabii açıkçası sıfır aracın bulunmasıyla direkt alakalı fiyatlar ama başka faktörler de var. Dediğim gibi kur bunda çok önemli bir faktör ama ikinci elin çok daha stabil hale geleceğini söyleyebiliriz son 3 ayda. Hani bir anlamda bu artışlar, hani euro ile baktığınız zaman örneğin Haziran ayına veya Nisan ayına bugün baktığınızda, euro bazında baktığınızda bazı araçlarda %3, bazı modellerde %4 artış var ama euro baktığınızda, ama TL baktığınızda %25, %30 gibi görünüyor. Bunun tamamen şeyle alakalı, kurun gidişatıyla alakalı. Şu an çok da fazla yukarı doğru gideceğini ben düşünmüyorum. Tabii ki azalmayacak ama bu dediğim gibi belki artış hızı yavaşlayacak. Yavaş yavaş oturacağını düşünüyorum. Çünkü geciken bir talep vardı sıfır araçlarda. Bu talep yavaş yavaş işte şu anda tedarikle, üretimle hızlı bir şekilde giderilmeye çalışıyor. Bu bulunurluk arttıkça sıfırdaki ikinci ele bu tabii ki yansıyacak. Ama ikinci el pazarı tabii direkt sıfırla alakalı olsa da kendi 10-12 misli daha yüksek bir pazar. Çok daha büyük, çok daha hareketli bir pazar. O bakımdan rakamları da etkileyeceğini çok fazla ikinci elde düşünmüyorum. Yani bir de firmaların kendi içinde satışları var. Sadece perakende değil, sıfır gibi işlemiyor ikinci el. Bu anlamda 8 milyonu rahatlıkla geçecektir diye düşünüyorum ama bulunurluk da çok daha rahat olacak artık.
Peki ikinci elde şu an en çok hangi modeller tercih ediliyor? Duyduğum kadarıyla genelde 10 yıl üzeri tercih edilen araç sayısı da fazla denilmiş durumda. Biraz daha yaşı olan ama daha uygun fiyatları mı kaydı tüketici?
Şimdi şöyle, %50'si toplam araç pazarının 10 yaşın üstünde. Bunun tabii ki fiyat olarak baktığınızda çok daha hareketli bir pazar olduğunu görüyoruz. Ama bu tamamen o araçların daha çok Anadolu'da tercih edildiğini size söyleyebilirim. Rakamlar yukarı doğru çıktığı için illa 10 yaş üstü diye bir şey yok ama %50 o tarafı temsil ediyor. Diğer %50'ye baktığımızda da özellikle 4 yaşa kadar %17, yani 4 üstü, yani kendi içinde 4 yaş, 6 yaş ve 0 ve 1 yaş dediğimiz bir kategori var. Bu da diğer %50'yi teşkil ediyor. Şimdi herkes ihtiyacına göre biraz da tabii kredi faizlerinin de buradaki faktörü çok fazla. Bu tip araçlar %70 civarında krediyle satılan araçlar. Kredi faizlerinin uygun olması da bu şey için tetikleyen bir faktör ve pazarın hareketlenmesini sağlıyor. Hem ikinci elde hem sıfırda tabii doğal olarak. Hani her segmentin değişik müşterisi var ama şu an Anadolu'da daha çok 10 yaş üstü. İstanbul'a baktığımızda yani 3 yaş, 4 yaş bunlar özellikle 4-5 yaşa kadar çok hareketli olduğunu size söyleyebilirim. Bir yaş bulunamadığı zaman, hani bir yaşın ikinci iki yaşın sıfır bulunamadığı zaman tercih edilmesi dolayısıyla biraz filo kiralama şirketlerinden dönen araçların 2 yaş, 3 yaş araçların bir toplam arz teşkil ettiğine bakarsak eşit dağılım var. Tabii burada lüks araçları da söylemeden geçemeyeceğim. Bu şeyden çok etkilendiler. ÖTV olayından. Son aya baktığımızda diğer 8 ayla mukayese ettiğimizde yarı yarıya düştüğünü görüyoruz. ÖTV'den çok fazla etkilendi. Yerli araçların da bir avantaja girdiğini ve şöyle söyleyeyim size 200 tane değişik, hatta biraz daha üstünde değişik model var. Bunun aşağı yukarı 60 tanesi yerli üretim. Bu 45 ve 50'lik dilime giriyor ve bu dilimlerden etkileniyor.
Evet.
Bunların arttığını görüyoruz. Son ayda ithalle şey hemen hemen dengelendi. Eylül bazında bakıldığımızda %5 oranında 50-50 oldu şu anda.
Orhan Ülgür, çok teşekkür